Esenlikler değerli arkadaşlar. Bir videoda daha birlikteyiz. Bu videomuzun konusu sadece ve sadece Müslüman arkadaşların benim videolarımın altına yapmış olduğu yorumları sizlere yansıtmaya çalışacağım. İki yıldır aralıksız olarak yorumları okuyorum. Ee, inanın dayan, dayanılması, sabredilmesi mümkün değil. Şöyle söyleyeyim, yani üzülüyorum. Yapılan yorumlara baktığım zaman, akıl, zeka seviyelerine baktığım zaman gerçekten üzülüyorum. Bilakis bu siyasi İslamcıların Türkiye'de iktidara gelmesi ve eğitime, eğitime, eğitimle sürekli oynamaları, programları değiştirmeleri, müfredatları değiştirmesi ve aynı zamanda dindar ve kindar bir nesil yetiştireceğiz diye sürekli müfredatla oynayarak insanları gerçekten zihinsel olarak nasıl geriye taşıdığını açık ve net bir şekilde görebiliyoruz. Buyurun arkadaşlar, bakalım yorumlardan seçmeler. Seçmeler de değil, sırası üstü böyle gideceğiz ve bakacağız neler yazıyorlar, neler. Ee, şuradan açalım arkadaşlar. Bakın. Şimdi yeni gelmiş. Bakın dört dakika olmuş. Ümit Aksoy diye bir arkadaş sürekli şu ayeti koyuyor oraya. Bütün videoların altına bu ayeti yerleştirmiş. Atın cehenneme her inatçı kafiri. İyiliği engelleyen, hak tanımayan, insanları şüpheye düşüren, Allah'ın yanında başka bir tanrı daha koyan kimseyi atın onu dayanılmaz azaba. Zaten biz de <laughs> bunu eleştiriyoruz. Diyoruz ki bu nasıl bir tanrı ki insanları iyiliğe ve kötülüğe göre e, mükafatlandırıp ya da cezalandırmıyor da sadece imana göre mükafatlandırıyor, cezalandırıyor. Ümit Aksoy, sen aç o Kehf suresinin yüz beşinci ayetini oku bir kardeşim. Orada kafirlerin, yani şu anda, şu anda gelmiş gelecek hariç şu an dünya üzerinde yaşayan sekiz milyara yakın insandan yedi milyar, altı buçuk milyarının iyiliğini ve kötülüğünü zaten kabul etmiyor. Teraziye koymayacağım ben onlar diyor. Yani eğer Muhammed'e ve onun Kur'an'ına inanmıyorsa bir insan iyilik meleği de olsa onu diyor ne tartarım, onun yaptıkları amelleri ne de diyor kale alırım. O direkt cehennemlik diyor. Doğuştan cehennemlik zaten.
Ve zaten diyor ki Maide suresinin on dört ve altmış dördüncü ayetlerinde onların diyor içine, Yahudilerin ve Hristiyanların içerisine diyor kin ve düşmanlık tohumu ektik kıyamete kadar diyor. Bir tanrı bunu yapar mı? Yani şu an diyelim ki Avrupa'da Hristiyan olup da doğan çocukların ne suçu var da kinlendirdin, düşman ettin peki? Kin ve düşman attın onun içerisine. Biraz da böyle düşünün. Biraz da böyle düşünün, böyle. Evet. Bütün şeylerin altına okumadan, yani dinlemeden yorumları falan bunu, bu şeyi getirip yapıştırıyor. Onda bir şey yaptım zannediyor kendisine. Bakın her videonun altına bunu atmış. Onu cihat ettim zannediyor belki de. O Ali Selek, o Yakup Deniz Üstad bir ayın ayağın çukurda. Bir de bunu bellemişler. Yaş itibariyle çöktüğün, göçtüğün zaman orada bu tezlerini savunursun. Yine de uzun ömürler dilerim sana. Erdal Kılıç. Bakın arkadaşlar. Bunun verdiği yanıta bak. Biz diplomadan bahsediyoruz. Erdoğan'ın diplomasının sahte olduğundan bahsediyoruz. Diplomasız bir insanın Cumhurbaşkanlığı makamını işgal ettiğinden bahsediyor. Adam, biz ne okumuşlar gördük. Alemden kafalarını kald alem yani içki, kumar, o alem dediği şey. Alemden kafalarını kaldırmıyorlar. Bunlara ülke S M'leri gitmedi. Siz uzaya araç gönderdi. İz Tayyip mi engelledi anlayan. Cümleye bakın arkadaşlar ya. Cümleye bakar mısınız? Yani kafasında ne düşünüyorsa kağıda aktaramıyor ya. Ali Selek. Ülke yönetiminin okulla alakası yok. Hiç okulla alakası yok. Bak hele. Karizma, bilgi, azim, zeka gerektirir. Karizma, bilgi. <laughs> Bilgi nereden olacak okul olmazsa ya. <laughs> Bu vasıfları bünyesinde bulunduran tek bir C H P'li göremiyorum. Ee, ülkem insanı. Ey Yakup dede sen emekli ol, senin kadar boş konuşan az rastladım. Boş konuşanı az rastladım ben.
Düşünebiliyor musunuz? Ulan Yakup sen kimsin? Kimin uşağısın? Atsız atsız. Kimin uşağısın? Bir de bu var. Kimin uşağısın? Kimden besleniyorsun? Ne para? Kimden para alıyorsun? İşte Ermeni, Rum falan, P K K'lı falan. Bu tür şeyler. Evet arkadaşlar. Keşke elime, elime yazmamış, elime geçseydin senin derini yüzmeyen adam değildir. M. Resat Abdullahoğlu. Keşke elime geçseydin senin derini yüzmeyen adam değildir. Görüyor musunuz kindar ve dindar nesili? Halil Kundakçı. Aklınca ters mantıkla karşıt olarak Allah'ı, kitabını, peygamberini yalanlamaya ve e, inandırmaya çalışıyorsun ama e, şunu aklına sokmanda fayda var. Sen ne kadar çok inanmıyorsan biz de o kadar fazla, daha da fazlası Allah'ımıza tapıyoruz. Kitabına ve peygamberine iman ediyoruz. Yolun açık olsun. Biz kimseye inanmayın demiyoruz. Biz olanı söylüyoruz, gerçekleri ortaya koymaya çalışıyoruz. Bize nasıl meydana geldiğini açıklayan bir video yapmanı rica ediyoruz. <laughs> Nasıl meydana geldiğini Mehmet Doğan, sen git anana babana sor, onlar anlatır sana. Nasıl meydana geldiğini. İslamiyet sevgiye teşvik etmiyor dersen zırvalarsın. Sevgiye teşvik ediyormuş. Aşk kelimesi var mı? Kur'an'ın içerisinde sevgi kelimesi var mı? Hı? Sizden olmayanları, Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin, onlarla gördüğünüz yerde savaşın, onları öldürün diyen bir kitap, bir din nasıl oluyor da sevgiye davet ediyor insanları ya? Nasıl oluyor? Bu ayetleri biz mi okuyoruz sadece? Sizin gözünüze gözükmüyor mu? Kur'an'ı açtığınız zaman bu ayetleri okumuyor musunuz ya? Atlıyor musunuz yani? Nice diplomalı eşekler var ki evini yönetemiyor ama reis Türkiye ile beraber dünyayı da yönetip meydan okumasını mı okuması mı zorunuza gidiyor? Nice diplomalı eşekler var ki evini yönetemiyor ama reis Türkiye ile beraber dünyayı da yönetip meydan okumaz, okuması mı zorunuza gidiyor? Bir de Türkçe yazabilsen Bekir Aydın. Bir de Türkçe yazabilsen, hadi şu ı'lar, i'ler diyelim ki e, klavyeden oluyor ama cümle kurmasını bilmiyorsun be kardeşim. He? Cümle kurmasını bilmiyorsun.
Türkçe yazmasını bilmiyorsun. İşte senin gibi cahiller ancak öyledir işte. Dünyaya meydan okudu der. Nerede meydan okudu? Neyine meydan okudu dünyanın? Dünyada Türkiye'yi yalnızlaştırdı. Ya. Dünyayı yalnızlaştırdı Türkiye'yi. Dünyada. İnanmadığınız bir din, peygamber sizi neden ilgilendiriyor? Size ne inanmadığınız şeyler için bu kader, bu kadar olması lazım. Bu kadar mesai harcamak yerine vatana millete faydası olacak işlerle meşgul olsanız kafanız ayıkken. Arkadaşlar görüyor musunuz cümleyi? Bir şey anlatmaya çalışıyor. Yakup Bey, siz neye inanıyorsunuz? Onunla ilgili bir video paylaşır mısınız? Sadece karalayıp yol göstermiyorsunuz. Ben dine inanmadığımı söyledim. Hiçbir dine inanmadığımı söyledim. Dinlerin alternatifi bilimdir. İlla ki bir şeye inanmak zorunda değilsiniz. Dinler orta çağ olgusudur. Orta çağ insanının gerçekleridir. Çağımızın gerçeği din değildir ya, bilimdir. Bilim. Bilim. Asya'dan kalkıyor bugün insan, Amerika'ya uçuyor. beş sekiz saatte. Avrupa'dan kalkıyor, Asya'ya uçuyor. Dünyayı dolaşıyor. Hatta yıldızlar arası seyahat ediyor. Din değil günümüzün gerçeği. Onun alternatifi sadece bilimdir. Başka bir din de değil. Evet arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Mehmet Bulut. Ne demiş? Bak, sana göre ise ve haksızlık ise, sana göre ise ve haksızlık ise adil bir insansın demektir. Cümleye bakın arkadaşlar. Nereye kadar cümle? Ne zaman bitiyor? Virgülü yok. Başlangıcı yok. Ne anlatmak istediğini anlamak mümkün değil. Sana göre ise ve haksızlık ise adil bir insansın demektir. Aynı adalet ile Cumhuriyetin kuruluşunu ve inkılapların doğru olup olmadığını da yorumlayabilirsen <laughs> ve birinci meclise savaşları kazanıp ve birinci meclisi feshedip e, meclisi beyaz Türklerle doldurup ne demek istediğimi anladın diyor. <laughs> Ya anlamadım ha. İnkılaplar yapılıyor.
Engin Bilgin ile buradaki Türk halkına olan ihanetleri de yorumla, eyvallah. Yapamaz isen o geri zekalı dediğin kişiden yüz bin kat daha sahtekarsın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu adam lise mezunuyum, üniversitede okuyorum veya üniversite mezunuyum derse şaşırmayın yani şu cümlelere göre. Görüyorsunuz değil mi? Diyor ki birinci meclisi feshedip meclis beyaz Türklerle doldurup inkılaplar yapılıyor. Engin Bilgin ile buradaki Türk halkına olan ihanetleri de inkılaplar, yani onları da açıkla. Türk halkına olan ihanetleri de yorumla, eyvallah. <laughs> Meclis açıldıktan sonra, Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra yapılan inkılapların bir tanesini bana hangisinin Türk halkının zararına olduğunu söyle. Tekkelerin, zaviyelerin kaldırılması, laikliğin getirilmesi, insanlara okur yazarlığın öğretilmesi, insanları vatandaşlık ruhuyla yetiştirmesi, yirmi üç bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir İktisat Kongresi'ni toplayıp Türkiye'nin kalkınması için bütün yatırım kararlarının alınması, bankaların kurulması, işletmelerin kurulması, fabrikaların kurulması ve medeni hukukun Türkiye'ye getirilmesi, demokrasinin yerleştirilmeye çalışılması, hukuk sisteminin oturtulması, insan haklarına saygılı bir sistemin kurulması, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi, Mehmet Bulut, bunların hangisi Türk halkına olan ihanetmiş? He? Gerizekalı. Şimdi geri zekalı deyince bir de şey yapıyorlar arkadaşlar, böyle ha, hakaret ettin diyorlar. Ne hakaret etmesi ya? Geri zekalıdan daha ötesiniz. Geri zekalı olan şey, mesela biz okulda okurduk sınıfta, diyelim ki bir yazılı olacak, tarihten yazılı olacak. Adam alır tarih kitabını alır, on sefer yirmi sefer okur. Ancak beş altı alır, sınıfı geçerdi. E bir de öğrenci vardı böyle, hoca anlatır, dinler, ondan sonra bir sefer hatırlar, açar okur, yedi sekiz alır dersten. Bu da zeki öğrenciler, normal öğrenciler. Siz o geri zekalının da gerisindesiniz ya. Türk halkına diyor olan ihanetler diyor. Yani Cumhuriyet'te yapılan inkılapların, devrimler Türk halkına ihanetmiş. Nerede yetiştiriliyorsunuz siz ya? Kim yetiştiriyor sizi böyle ya? Hangi öğretmenlerde yetişiyorsunuz böyle? Ancak Kur'an kursundan çıkarsınız bu şekilde. Ancak din derslerinden, Kur'an kurslarından çıkarsınız bu şekilde. Tarikatların içerisinden ancak bu şekilde çıkarsınız. Utanın biraz ya. Biraz utanın ya. Hiç mi haysiyet, şeref, onur yok sizde? He? Cumhuriyete bile bu kadar yapılmış devrimlere bile dil sürüyorsunuz ya. Sen nereden cildin zekasız? Geldin yazacak herhalde. Sen nereden cildin zekasız? Karadeniz hatunu. Şuraya bak hele. Sen nereden cildin zekasız?
Vay vay yurdum insanı vay. Vay yazık ya yazık gerçekten yazık ya. İsmail Kayır o adam okumuş okumamış. Bakın arkadaşlar zihniyete bakın. Şuradaki zihniyete bir bakın. O konuma gelmiş. Nasıl gelirse gelsin önemli değil. Hırsızlık yapsın, sahtekarlık yapsın, evrakta sahtekarlık yapsın, sahte diploma kullansın. Hiç fark etmiyor Müslüman için. O adam okumuş okumamış. O konuma gelmiş. Sen ne yapıyorsun? Milleti çekiştir, aşağıla. Başka bir işiniz var mı? Bizde bir atasözü var. Bükemediğin bileği öpeceksin diye ben de lafla dünyanın anasını satarım. İcraat sıfır. Görüyor musunuz arkadaşlar zihniyeti? Ya. Hatice Yücel. Cennet ucuz değil, cehennem lüzumsuz değil. İnsanları zehirliyorsunuz. Ee, vay. Ne diyor? Yine diploma ile ilgili, Erdoğan'ın diplomasıyla ilgili. Üniversite bile okumadan dört dönem halk oyuyla başta kalmış, iki kez darbe atlatmış, suikast atlatmış, tüm dünyanın saygısını <laughs> kazanmış bir adama geri zekalı demek için ancak geri zekalı olmak gerekir. Okurken sadece kin, nefret ve kıskançlık satırları gördüm. Ya bunlar e, basın, basına göre e, beyinleri şekilleniyor bunların. Artık o yalaka, yamak basın nasıl anlatıyorsa dünya lideri anlatıyor. İşte dünyayı dize getirdi, Türkiye'yi kalkındırdı. Herkes onu çekemiyor falan filan. Bu kadar aptal bir adam, donanımsız, kültürsüz, kitap okumayan bir adamı böyle ancak bu şekilde ne yaparlar? Halk kahramanı ilan ederler. İçip içip sallıyor diyor. <laughs> Da, Sema Akgün. İçip içip sallıyor. Evet, içip içip sallıyorum ya. <laughs> Of of. Sana göre tezat düşen ikinci hadiste Peygamberimizin gösterdiği bir mucize. Ve şu şekilde düşünürsek aslında konuya ne kadar yüzeysel baktığın anlaşılıyor. Eğer her zaman mucize gösterseydi etrafındaki insanlar Peygamberimizin olağanüstü bir kişi olduğunu düşünürlerdi. O bir insandı ve Bir insanın yaşayabileceği zorlukları yaşamıştır. Hristiyanlar Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu demişlerdir. Onu olağanüstü görmüşlerdir. Bizim peygamberimiz böyle bir anlam, anlamaya yol açmamak için her zaman mucize göstermemiştir. <laughs> Ya Kur'an'da yazıyor, Kur'an'da. Mucize diyor yok. Mucize diyor artık göstermiyoruz. Allah diyor bunu ya. Mucize göstermiyoruz diyor. Mucize gösterdiğim zaman helak etmem lazım o toplumu diyor. Onun için diyor göstermiyoruz. Bir de peygamber mucizeleri Allah'ın izniyle gösterilir. Allah izin vermedikçe mucize gösteremezler. Seni daha yeni keşfettim ve elimden geldiğince izledim. Ve safi zihinleri bulandıran videolarına cevap vermeye çalışacağım. Son olarak bir videonda üşenmeden bütün yorumları okuduğumu söylüyor, okuduğunu söylüyorsun. Umarım benimkini de okur ve yanıt verirsin. Aksi takdirde senin yanıt vermemen de sözlerimin doğruluğunu, doğruluğuna bir delil olarak geçecek. İslam basit bir din değil. Her hadis okuyan, her meal okuyan tabii ki anlayamaz. Sen de bunları kendince yorumluyorsun ve aslında aciz olman, konuya hakim olmanı engelliyor. Bu nedenle aklına her insanın gelen ve kafasını karıştıran sorular geliyor. Fakat yorumlar kısmında e, gezindiğimde bu artık kafalarına takılan sorudan ziyade hakaret biçimini almaya başlamış. Allah ıslah etsin. Evet. Bu arkadaş da böyle diyor. Halbuki yanıt verecek burada bir şey göremiyorum. Zaten mucize Kur'an'da yok diyor. Mucizeyi biz kapattık diyor. Bu iş diyor mucizeyle değil diyor. Senin mucizen Kur'an'dır diyor. Bak, asgari ücretten Avrupa'da vergi alınmıyor mu? Ulan işi gücü yalan. Yahu Furkan Balcı, ben Almanya'da yaşıyorum. Asgari ücretten vergi alınmaz. Alınmıyor. Gelir vergisi alınmıyor. Bilmediğiniz zaman başkası yalan söylüyor zannediyorsunuz. Türkiye'de en, en az geçim indirimi matrahı diye bir matrah var. Çok gülünç. Yani asgari ücretin üç yüz dört yüz lirasını çıkıyorlar, onu vergilendirmiyorlar. Ama Avrupa'da, Almanya'da yaşadığımız yerde asgari ücretten vergi, gelir vergisi alınmaz. Örneğin bin iki yüz liraya kadar. Artık bin iki yüz liraysa bin iki yüz, bin beş yüz ise bin beş yüz.
Kes sesini moruk. Ayıp ayıp. Siz kıskanıyorsunuz beyefendi. Allah dedin mi yarıda kalmasını siz de biraz Allah, siz de kelimesiniz. Bakın arkadaşlar şuraya bakın. Siz de bunu büyük harfle yazıyor. Allah'a da küçük harfle yazıyor. Buradan. Allah dedin mi yarıda kalmasını siz de biraz Allah de ki memleket sana kalsın. Ne diyor ya? Ayıp ayıp, siz kıskanıyorsunuz beyefendi. Allah dedin mi yarıda kalmasını. Siz de biraz Allah de ki memleket sana kalsın. Beğenmiyorsanız niçin bu kadar e, harcalanıyorsunuz? O harcalanıyorsunuz. Yazık size, kaleminize. Gidin yurt dışında yaşayın. Hatta vatandaşlıkta çıkın. Yazık. Size ve kaleminize. Allah korusun. Üzüntü num, üzüntü num den kanser olursunuz. Vallahi aman aman. Tövbe, tövbe de kardeşim, tövbe de. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yazı yazamayan insanlar bize akıl veriyor. Ya bu zaten Türkiye'de değil ki bu kadar rahat konuşuyor. Ve yazanların ismine bakın, çoğu Ermeni. Ya bu nedir bu insanlardaki Ermeni düşmanlığı, Yahudi düşmanlığı, yabancı düşmanlığı, Yunan düşmanlığı, Kürt düşmanlığı? Bunlar da nedir ya? Nereden alıyorlar bunu ya? İnanmadığın dinden kaynak göstermen ne kadar güzel. Senin dinin neyse ona inan, onun gereklerini yap. Bu insanların ağzı ishal olmuş, haberi yok. Yav Refik Günel, siz gidin imamlarınızın maaşını ödeyin. İnsanların verdiği vergiden Diyanete ödenek ayıttırmayın. Camilerinizin, imamlarınızın, diyanetinizin giderlerini karşılayın. Kamusal alandan bu dininizi çekin. Eğer sizin dininize tek kelime dersek dünyanın en alçak insanıyız. Bu kadar düşüncesizsiniz ya. Sen İslam'ı niye eleştiriyorsun? Sen İslam'ı niye benim hayatıma sokuyorsun peki? He? Niye benim çocuğuma zorla din dersi öğretiyorsun okullarda? Çek! O zaman biz tek kelime dersek o zaman söyleyin. Evet arkadaşlar, yeter bu kadar. Kaç dakika olmuş?
Ee, yaklaşık yirmi dört dakika olmuş. Yüklemesi biraz zor oluyor. Onun için ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yeni bir hesap açtım. Ee, bu e, hesabı, e, yeni açtığım hesabı canlı yayında kullanmak istiyorum. Ee, onun linkini size vereceğim. Ee, arkadaşların o hesaba, yeni hesaba e, üye olmalarını rica ediyorum. Çünkü o hesaptan yayın yapacağım, canlı yayın yapacağım. Bu hesaptan sadece videoları yayınlayacağım. Ee, orada da videoları yayınlayacağım ama burada dediğim gibi e, şeyde YouTube'da aynı şekilde e, reklamları çok zor yüklüyor. Ee, e, bir video çekiyorum mesela. üç gün dört gün bekliyor. Beklemek istemiyorum. Ben yayınlıyorum. E, on bin on beş bin insan yükledikten sonra ondan sonra videoyu açıyor, reklamı açıyor. Dolayısıyla da buradan bir gelir elde edilmiyor. İnsanlar izledikten sonra yüklüyorlar. Bilinçli yapıyorlar bunları. Tabii şikayetler üzerine, şunu, şu bu üzerine. Onun için orada canlı yayını orada yapmak istiyorum. Yoksa aslında bu reklamları da kaldıracağım ama dediğim gibi üç yerde e, internet parası veriyorum arkadaşlar. Yani ellişer, kırk beşer euro internet parası veriyorum. İşte cihaz bozuluyor, cihaz alıyoruz bilmem ne falan. Gider olduğu için bunda reklamdan iki yüz üç yüz neyse dolar gelirse onu karşılıyoruz. Evet. Esen kalın değerli insanlar. Görüşmek üzere başka konuda, başka videoda.